Hepinize merhabalar. Bugün sıkça sorulan sorulardan biri jetski deniz araçlarımızı tatlı suyla yıkaması nasıl yapıldığı.
No masterpiece. Ten bad bitches and they after me. One bad.
Kawasaki deniz araçlarımızda şurada da görüldüğü gibi bir aparatımız bulunmakta. Bu aparatı yerine bağlıyoruz. Akabinde hortumumuzu üzerine bağlıyoruz. Şu anda e, jete dışarıdan suyu bağlamış bulunmaktayız. E, ama henüz suyu açmıyoruz. E, jetimizi start veriyoruz. Jetimiz çalıştıktan sonra temiz suyu açıyoruz. Bu şekilde jetimiz çalışmakta. Şu alandan da göreceksiniz ki vermiş olduğumuz tatlı su jetimizin içerisinde dolaşmakta. Bu jetimiz Kawasaki Ultra yüz altmış modeli. Bu jette süpercharger'ı bulunmadığı için tatlı suyla sadece motor bloğunu temizliyoruz ve egzozu. Bu şekilde jetimizi ortalama iki ila üç dakika çalıştırıyoruz. Şimdi ben size sistemi nasıl kapatacağımızı tarif ediyorum. Jetimizin tekrar başına geldik. Jeti stop etmeden önce suyu kapatıyoruz. Akabinde jetimize iki defa bu sistemi yaptıktan sonra jetimizi stop ediyoruz. Ee, videonun sonunda da gördüğünüz gibi en son iki defa gaza basmamızdaki sebep e, jetin içerisindeki tatlı suyun egzozdan da deşarj etmiş oluyoruz. Dışarıya atmış oluyoruz. Şu anda egzozumuzda su kalmadı. Motor bloğumuzun içerisinden tatlı su geçti. E, bu şekilde motor bloğunu ve egzoz sistemimizi korumuş oluyoruz. Ultra yüz altmış modellerimizde tatlı suyu bağlama aparatı şu alandadır. E, işlem bittikten sonra hortumumuzu çıkartıyoruz. Aparatımızı üzerinden söküp muhakkak belirttiğimiz bir konu var. Tekrar tapa dediğimiz aparatı yerine takıyoruz. Bunu yerine bağlamazsak eğer e, denizde seyir halindeyken buradan su gelir. Bu da motor içerisinden geçen suyun basıncını azaltır. Bu şekilde de kullanırsak eğer motor hararet verme gibi bir durumu olabilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.